Dalgayı yakalamaya mı çalışıyorsun? Arkadaşlar Ada havuza geldi. Şelaleden akan suyu yakalamaya çalışıyor. Köpükleri yakalamaya çalışıyor. Yakalayabilecek misin?
Ne?
Yakalayabilecek misin köpükleri? Yakala hadi. Hadi yakala. Hadi gel. Gel bu tarafa doğru yüz.
Ne?
Bu tarafa doğru yüz. Hadi tak gözlüğünü. Gözlüğünü tak. Evet. Hadi bir dal bakalım. Arkadaşlar bakar mısınız Ada nasıl dalıyor? Gel hadi gel böyle yüz. Bu tarafa yüz hadi. Gel bakalım. Hadi gel gel.
Bir dakika.
Şelaleden dolayı gelemiyor arkadaşlar. Çünkü su adayı itiyor. Su seni itiyor mu? Hadi gel. Gel yüz bakalım. Evet geliyor yavaş yavaş. Geldi. Aferin sana. Ama bir de keşke simit olmadan kolluğunla atlasan. Aslında sen yüzme biliyorsun. Bak simit olmadan kolluğunla atlayabilirsin.
Bir şey yapacağım.
Evet atlayabilirsin.
Atlamayacağım ki.
Atlayacak mısın?
Hayır.
Neden?
Nasıl gideceğim?
Öyle mi yüzeceksin? Hadi öyle yüz o zaman.
Öyle yürüyeceğim şöyle. Böyle oturacağım.
Oturacak mısın? Arkadaşlar ben oturacağım dedi. Merdivenlerde oturuyor. Aslında da yüzmeyi biliyor ama öyle sıralayacak mısın hep?
Ne?
Sıralayacak mısın öyle? Hadi sırala bakalım.
Evet. Bir.
Bence bak çapraz yüzebilirsin. Ada şöyle çapraz gidebilirsin.
Ellerimi bırakıp mı?
Evet ellerini bırakıp çapraz gidebilirsin. Sen çok iyi yüzüyorsun aslında.
Hadi
Hadi git bakalım. Evet merdivenlere gidiyor Ada arkadaşlar. Üşüdün mü? <laughs> Çok üşüdü galiba. Bak yine gitti o simite. Patlatacağım simitini. Vay çok havalı bir atlayıştı Ada. Evet arkadaşlar simitini çok seviyor. Yapacak bir şey yok. E atla bakalım tekrar. Hadi atla bakalım. Dikkat et ama. Evet aferin sana. Çok güzel.
anlamadım.
Çok güzel atlıyorsun. Ama bak kenara buraya atlama.
Ne?
Bu tarafa atlama, şuradan atla. Buradan belki çarparsın. Yan taraftan atla. Evet şu yan taraftan atla. Bak yan taraftan. Heh, oradan atlayabilirsin. Hayır hayır gel gel. Buradan. Gel biraz gel biraz. Heh, atla bakalım. Evet aferin sana. Evet çok güzel atlıyorsun bence Ada havuza. Ama simitsiz de atlayabilirsin. Ben sana söyleyeyim, sen yüzme biliyorsun. Kollukların da var. Arkadaşlar <laughs> atlamalara doyamadı. Ama bak çıktıkça üşüyorsun. Arkadaşlar havuzun dışına çıkınca da üşüyor. Çok fazla atlıyor ve üşüyor.
Gel bakalım Ada. Gel bakalım. Islatma beni. Hadi Adanın kolluğunu getir. Hayır hayır, onu şimdi çıkartacaksın. Simitini çıkar, kolluğunu takacak.
Yok yok hayır.
Anneciğim simitle bunu binemezsin. Kolluğu takıyorsun.
Yok geldi.
Evet evet, kolluğu takıyorsun. Talha yakala getir Adayı bana. Yakala getir. Buna binecek deniz yatağına, bir de Ada yatsın bakalım nasıl olur. Talha yattı. Devirmeden koyabildik. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Talha getir onu bana. Atla getir Talha. Atla getir. <laughs> Gel bakalım buraya. Gel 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 seni yarama seni. Evet arkadaşlar, Ada oturdu hazır. Babası sen bir uçtan ben bir uçtan havuza indiriyoruz, tamam mı? Evet, Talha da havuzda can güvenliğimiz. Talha sen can güvenliksin, tamam mı? Evet arkadaşlar bakalım. Ay çok keyifli, niye korkuyorsun? Aa, korkuyor arkadaşlar. Can yeleğin var kızım, devrilmeyeceksin. İşte arkadaşlar Ada bu yatağın tadına bir varsın, rahatına bir varsın. Daha kimseye vermez. Yaslan arkana. Heh, Talha götürsün seni.
Hayır hayır.
Hayır hayır, götürecek seni, götürecek. Gezdirecek havuzda. Allah Allah arkadaşlar <laughs> çok korkuyor. Götürecek seni. Hadi gezdir Talha. Bak bana geldin, itekliyorum şimdi şöyle. Hop. İşte böyle. Anneciğim ne kadar güzel, korkulur mu ondan?
Ada drift atıyor.
Drift mi atıyor? Hadi hadi. Talha bir ucundan itekle. Allah.
Biliyorum.
İnme inme sakın. Talha seni gezdirecek. Ya bak indi işte. Aa, Talha da girecek galiba. Talha da arkadaşlar havuz yatağıyla geliyor. Evet, havuz yatağıyla geliyor Talha da şimdi havuz yatağına binecek. Bin bakalım, binebiliyor musun? Bin bakalım. Arkadaşlar bu havuz yatağından düşerse çok gülerim şu anda. Bin bakalım. Bindin mi? Bak şimdi devrilecek şimdi.
Benim ben.
İyi izleyin arkadaşlar. Devriliyor şimdi. <laughs> Hadi bakalım. Hadi Talha binersin. <laughs> Düştü arkadaşlar. Ben demiştim düşer diye. Ya bu değişik bir yatak ya. Bu pufidik gibi, evet.
Çok değişik.
Keşke biraz daha geniş olsaymış.
Evet gerçekten öyle.
Yatamıyorsun değil mi? Çok zor. Talha bak ne yap biliyor musun? Sen yat. Gel çık sen yat. Ben böyle havuza iteyim sizi.
Ha evet olur.
Heh, o zaman olur. Yatakla havuza iteyim. Evet, Ada bebeklerini gezdiriyor. Sen de birlikte gezersin. Bak şöyle koyalım kenara. Heh. Ay topumuzun bir tanesi de burada kalmış. Yakalayın bakalım. Heh. Yat şimdi. Sonra itekle. Babası itekler misin? Havuza indirir misin yatağına?
Ben buradayım bile.
Baba kayboldu. <laughs> Hadi bakalım. İtekliyorum seni. Ay nasıl itekleyeceğim ben bunu? Dur bakalım.
Ben de yardım edeyim mi?
Ada çekil çekil. Hayır bak üstüne düşer Talha. Hazır mısın Talha? Dur bakalım. Ay yapamadım ya sanki şöyle.
Evet, gönderiyorum arkadaşlar.
Orada değil, orada değil.
<laughs> Gidemiyor gibi sanki. Ayak ucundan mı? Ay dur yavaş yavaş işte Talha anca. Aa oldu. Kıpırdama, kıpırdama, sallanma. Sallanma böyle. Şimdi ellerini çırp şöyle. Heh, yandan yandan çırp, kendini götürebilirsin. İşte oldu arkadaşlar. Ada sen de itekleyebilirsin Talha'yı. Botundan tutabilirsin. Tut bakalım.
Oho.
Talha kaç, Ada geliyor seni devirecek. Talha çabuk yüz, Ada seni devirecek. Dokunduğun an devrilirsin, Talha geliyor. Yakaladı vallahi Ada Talha'yı yakaladı.
Bekle, gidiyorum.
Yüz yüz yüz. Birlikte mi yüzüyorsunuz? Talha, Talha artık gidemezsin. Bak Adanın ayakları hareket etmezse sen asla gidemezsin. Kalırsın orada. Ada devirelim mi Talha'yı havuza? Devirelim mi? Devir Ada devir. Ben de devireceğim şimdi.
Sen yapma, sen yapma, sen yapma.
Deviriyorum. Deviriyorum. Devireyim mi devirmeyeyim mi?
Değil.
Arkadaşlar devrilsin mi devrilmesin mi? Ay kesin devrilsin diyor arkadaşlarım. Dur şimdi onlara harika bir keyifle izleteyim ben onları. Şimdi ne kadar çok hoşlarına gidersen devrilirsen. <laughs>
Hayır.
Bırak çabuk orayı.
Hayır.
Oh no! <laughs> İşte devrildi. <laughs>
Gitti bütün yemekler.
Çık bakalım bir daha çıkabiliyor musun? Çık bakalım. Ada sen de girecek misin bu yatağa? He?
Gitmeyeceğim.
Üstüne binecek misin?
Hayır.
Gel gel kolluklarını takalım. Gel seni de bindireyim. Kaçma kız, gel buraya. Gel kız buraya, seni de yakalayayım ben. Balık tutacağım arkadaşlar bugün ben. Ada ve Talha balığı tutacağım. Getir hadi getir. Getir. Adayı da bindirelim bir kere.
Al.
Hadi getir, adayı da bindirelim bir kere. Ada gel seni de bindirelim.
Hayır.
Gel gel, devirmeyeceğim söz, gel, aldım bak Talha'dan. Gel. Gel hadi, baban koyacak seni arkadaşlar. Sıra Adada, Talha'yı bindirdik. Bakalım Adayı nasıl bindireceğiz? Babası koyacak şimdi. Hadi gel. Gel hadi.
Ver. Ver.
Ne sen? Sen bitti.
Evet ben.
Senin sıran bitti. Dur.
Ya.
Dur dur bekle. Önce Adayı koyalım da. <gasps> Beni ıslatıyor arkadaşlar. Siz görmüyorsunuz. Talha arkadan beni ıslatıyor. Bak şimdi ben onu bir daha atacağım havuza.